Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine bir yağ bakımına başlıyoruz. Aracımız Tucson, Hyundai Tucson. bir altı benzinli aracımız arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki bakımdır ee, bize geliyor. kırk dört binde arkadaşlar aracımız. Şu an periyodik bakımı var. Frenleri zaten yakın zamanda değişmişti. Şu an yağ bakımına başlayacağız bismillah. Ee, motor iç temizlik katkısını atacağız Allah'ın izniyle. Yaklaşık on on beş dakika aracımız çalışacak. Şöyle bir tutalım. Hemen şimdi atıyoruz ve aracımızın yağ bakımına geçiyoruz nasip olursa arkadaşlar. Şöyle bir şeyi koyalım. Yağ kapağımızı açıyoruz. Çeviriyoruz. Aracımızın bujileri vesaire bize değişmişti. Yağ bakım zamanı gelmiş. Şöyle alayım. Dikkatli bir şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. İçinde özel kimyasal madde var arkadaşlar. Yağ içerisindeki tortuyu, balçığı temizleyerek komple kartel bölümüne indiriyor. Seyreltiyor yani kalın veya e, birikmiş yağları. Komple biz de alttan açacağız Allah'ın izniyle. E, güzel bir şekilde süzülecek. Yaklaşık on on beş dakikada bekleyeceğiz alttaki yağ tamamen insin diye. Zaten buraya belli görünüyor asit gibi olarak da taştı. Şimdi aracımızın marşına basıp yağımızı salacağız inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hyundai aracımızı lifte kaldırdık şu an. E, marşına bastık. Motor iç temizlik katkısı e, aracımızın motor içinde çalışırken biz de bir ekspertizini yapalım dedik arkadaşlar. Aracımız e, maşallah tertemiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarı otomatik bir aracımız bu. Bu da tam otomatik değil, yarı otomatik. Şöyle bir beyin var. Üstünde o Hyundai P H C Valeo, yani Valeo'nun e, uzak doğu üretimi diye biliyoruz biz bunu arkadaşlar. Aracımızda herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı vesaire hiçbir şey yok. Zaten kırk dört binde. Yaklaşık üç bakımdır bizde yapılıyor bu aracın bakımları. Allah'a şükür. Bir de arkadaşlar işçilik olarak yani motorda mükemmel bir işçilik var. Ee, gerçekten bir altı makine benzinli turbo ee, ama gerçekten sanat gibi makine yapmışlar. Çok hoşumuza gidiyor bu Tucson'un bu modelleri. İşçilik kolay ve rahat arkadaşlar. Şöyle kayış sistemini vesaire görelim. Burada problem yok. Sadece şurada bir ufak çok ince bir terleme var. Önemli değil. Şöyle geldiğimizde aracın arka tarafından turboyu vesaire katalizörü görebiliyoruz.
Buradan da belli oluyor. Aracımızın genel durumu çok iyi. Maşallah, kondisyonu filan. Zaten fren balatalarını biz değiştirmiştik arkadaşlar. Daha fabrika mumları duruyor aracın üstünde. Evet, devir sensörü vesaire, arka egzozumuz. Şu an yanında nefes alıyoruz. Bizi rahatsız etmiyor maşallah. Emisyonu güzel arkadaşlar. Balatalarımız durumu filan hepsi yerinde, iyi. Aracımız birazdan istop edeceğiz ve motor yağını salacağız arkadaşlar, nasip olursa. Sökeceğiz eski motor yağını. İndireceğiz ve yeni yağ, yağ filtre, hava filtre, polen filtre değişim olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on beş dakikamız doldu. Tucson Hyundai bir altı benzinli aracımızın karter tabasını gevşettim ben. Şimdi yağını açalım beraber. Ne var ne yok görelim arkadaşlar. Şimdi gevşetiyorum. Ve yağımız nasıl akacak hemen hep beraber görelim. Ama biraz basınçlı olacağı için e, şunu biraz kaldıralım beraber arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. <clears throat> Pardon. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Dikkatli bir şekilde açmamız lazım ki arkadaşlar şey yapmasın. Evet, gördüğünüz gibi bayağı basınçlı akıyor arkadaşlar. Yağımız kararmış arkadaşlar. Arkadaşlar yağımız kararmış. on bin bakım bazen yetmeyebiliyor, görüyorsunuz. Bayağı bir çamurlaşmış. Şöyle yağımızı gösterelim. Bayağı bir çamurlaşmış. Ya şimdi şöyle bir sistem var aslında arkadaşlar. B M W grubunda, yeni nesil B M W grubunda özellikle yüksek devirli makinelerde araçlar yağ bakımı dokuz bine çekti diyebiliyoruz. İkinci olarak aracın mesela yağ bakımı atıyorum dokuz bin ise müşteri bu aracı hor kullanıyor veya devirsiz kullanıyorsa araç bunu kendisi düşürebiliyor arkadaşlar. Yeri geliyor altı binde yedi binde servise bakıma tekrar geliyor. B M W grubundan bahsediyorum arkadaşlar. Ee, bu araçlarda da böyle bir sistem olsa bunlar da büyük ihtimal gelir. Çünkü yağımız bayağı bir kararmış. Katkıyı iyi ki de akıtmışız. Şu an yağımız süzülüyor. Ee, Hyundai'mizin orijinal fabrika çıkışı yağı Hyundai'dir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pardon, e, fabrika çıkışı yağı Shell'dir arkadaşlar. Özür diliyorum. Shell Helix Ultra ile anlaşmalı arkadaşlar. Filtremizi de sökeceğiz. Fil filtre. Bunu da sökeceğiz ve yağımız aksın bir yandan. Filtremizi de şimdi gevşetiyoruz arkadaşlar. Birazdan yeni filtremizi takacağız inşallah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yağ filtremizi gevşetiyoruz. Şimdi birazdan bundan da yağ akacak. Şu haznemizi arkadaşlar bir şöyle alabilirsek veya da almayalım çünkü yağ akmaya başladı. Filtremizden de bu şekilde yağ süzülecek arkadaşlar. Şöyle çevirelim biraz da. Elimiz yanıyor. Bir yandan çevirelim. Bayağı yağ sıcak arkadaşlar. Elimizde de e, eldiven laylon olduğu için iyice işliyor. Evet, yağ filtremizi de gevşettik. Bayağı bir süzülsün. Sonrasında yeni yağ filtremizi ve karter tabanımızı takarken görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın karter tabasını sıktık. Allah'a şükür. Yeni arkadaşlar yağ filtremizi taktık. Man filter arkadaşlar. Geçen bakımda arkadaşlar aracımız randevusuz acil gelmişti, o yüzden o şekilde fil filtre kullanmak istedik. Acil olduğu için problem değil. O da yerli ve çok iyi bir filtre. Arkadaşlar Man filtre made in Kore üretimiymiş. Ee, kaliteli yan sanayi parçalar da var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani fil filtre bayağı eski bir filtre. Türkiye genelinde ve çok sağlam filtreler yapıyor. Çok da memnunuz bir fil filtreden. Yani alabilirsiniz, tercih edebilirsiniz, bilginiz olsun. Aracımızı şu an aracı indiriyoruz ve yeni yağını koldurup aracımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Shell Helix yağımızı dolduruyoruz Hyundai arkadaşlar benzinli aracımıza. Arkadaşlar antifrizimizi şimdi beraber ölçeceğiz. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Shell marka yağ dediğimiz gibi birinci tercihimiz ve Hyundai grubunun zaten fabrika dolum yağı, Renault'un da aynı şekilde. Çoğu marka yani araç çıkarken ee, Shell yağı ile çıkıyor, bilginiz olsun. Burada servislerde hangi anlaşma varsa artık Castrol mü, B P mi, işte atıyorum Motul mü, Mobil bir mi, onunla bağlı. Ama bizim tercihimiz Shell Helix doğalgaz teknolojisi. Evet, ustamız yağ koyarken Formen Motors, biz de hemen antifriz seviyesini ölçelim. Aracımıza antifrizli cam suyumuzu vesaire koyduk. Köpüğü falan doldu. Malum kış ayı kapıda. Evet, mavi orijinal fabrika antifrizimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş dereceye kadar uyumlu. Kolay kolay fabrika antifrizlerini ellemiyoruz arkadaşlar. Kaliteli oluyor. Ve ömrü biraz uzun ama sıradan piyasa antifrizleri ve e, en fazla iki sene. Bizim kullandığımız da mesela en fazla iki sene sonra değişilmesi lazım. O da maksimum ama normal şartlarda sağlık açısından her sene antifrizin değişmesi lazım arkadaşlar. Çünkü çoğu arabamız paslı geliyor. Antifriz koyulmamış oluyor. Ve koyduğumuz antifriz içeride hiçbir fonksiyonu olmuyor. Motor temizliğini yaptık. Şimdi kapağını kapatıp aracımızın marşına basacağız. Hava filtremiz arkadaşlar. Hava filtremizi de takacağız inşallah. Birazdan aracımızı çalıştıktan sonra arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Hamdolsun aracımız çalışıyor. Motor temizliği bitti. Evet, fıstık gibi çalışıyor. Mükemmel bir ses. Bayılıyorum mu Hyundai bu motordan arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Aracımız çok temiz. kırk dört binde daha. Temizliğini yaptık şimdi. Son kontrolü bittikten sonra aracımızı hemen hızlı bir şekilde polen filtresini değiştirip aracımızı yıkamaya veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arıza tespit cihazımıza bağladık Hyundai aracımızın. Servis resetlemesini yapıyoruz arkadaşlar. Yağ bakımından sonra servis resetlemesini mutlaka her arabanın yapıyoruz. Polen filtremiz değişiyor. Taktık yerine hemen kapaklarından eskisi burada arkadaşlar, bayağı kararmış. Poşet alalım. Gördüğünüz gibi polen bayağı dolmuş arkadaşlar. Şöyle aralarına bakın. Aracımız sürekli il dışına çıkıyor, gidiyor, geliyor. Şu an bakıyoruz bir sıkıntı var mı yok mu. Sadece airbag'de bir hata var, o da emniyet kemerleriyle alakalı arkadaşlar. Onlarda bir sıkıntımız yok. Buradan taramalar bittikten sonra bir ee, servis resetlemesi yapacağız inşallah arkadaşlar. Aracımızı birazdan yıkamaya veriyoruz arkadaşlar. İç dış yıkamamız olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.